Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle neden PES oynamıyorum? Arkadaşlar benim PES'im, yani PES şu an benim tablete uyumlu değil. Baya yani şey internetten indirme şey yaptım. dokuz gigabayt diyor. O yüzden yani çok bu fazla bir gigabayt şeyi. Neredeyse tabletin yarısından çoğunu kaplayacak. Ama bilgisayarlara bilgisayara baktım. Bizim bilgisayar üç yüz megabaytlık. Ona inme ihtimali olabilir ama elli dokuz megabaytlık yer var onda. Yani şeyde elli dokuz gigabaytlık yer alıyor. O yüzden yine bayağı fazla bir şey oluyor. O yüzden çekemiyorum arkadaşlar bunu şey videosunu. Şimdi ben günlük giriş paketlerinden aldım. Tamam. Ben bunu kaç gün önce başladım? iki üç gün önce başladım. Geç paket, on paket, on paket. Sefer arkadaşlar buradan on takip etmiyoruz. Şöyle güzel bir oyuncu bulalım bakın. Ronaldo, iyi bu. Şimdi FIFA parası değil mi? Heh. Tamam, ben bunlardan bir sürü biriktiririm, alırım inşallah. Şuradan hemen e, maç yapmaya giriyorum. Arkadaşlar bu arada e, şey yapayım. Bekle. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yeni koysun bekle. Şuradan bir şuraya gir. Gir. Tamam. Kamera dedim. İzin ver. Heh. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Şunu açayım. Evet. Geldim. Burası değil mi? Evet. Şimdi oynayacağım.
Şimdi gelmez. Başladık. Hmm. Ya abi yapma şöyle ya. Ayarlarken takıldım. Allah'ım yarabbim. Hayır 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 hayır. Helal helal. Hele bekle. Abi. Aubameyang mı? Hayır. Gol olsun artık. Oldu. Nasıl atamadın sen onu? Abi çok kasıyor oyun ya. Ya bu ne ya? Atacaktık onu. Aubameyang. Baskıyorum. Helal. Bunu. Gol mü? Oy be! Arkadaşlar videonun başına ne koymalıyım? Ne koymalıyım? Şey. Şimdi gol atarsam öyle golü gördünüz mü falan diye şey yapacağım. Oyna. Gol olsun artık. Seken topa. Abi kale gidiyor, kaleci kurtarıyor. Bir şey olmaz abi ya. Şike mi bu ya? Dön. Çıkart. Hadi oğlum. Var oğlum. Allah'ım. Penaltı hocam, penaltı. Allah penaltı. Abi delirdim ya. Hakem oradaymış. Bunu da karıştırıyorum. Çık. Çıkmadı. Çık. Helal. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekemiyorum. E, o yüzden hepinizden özür diliyorum. Bunu da atamadım. Zalim hayat. Arkadaşlar bunları yeneceğim. Ama ilk önce videoyu şurada durdurun. Çok önemli bir duyurum var. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bakın lütfen. beş dakikalık işiniz.
Hadi oğlum at gel onu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hoca penaltı var ya. Oh, nasıl çıktı? Arkadaşlar hakem şikayeti değil mi? Onu da yorumlara yazın. Hayır hayır hayır. Olmaz olmaz. Hayır. İlla ki bir değişiklik olur ya. Bu, bu FIFA'nın da bundan hiç hoşlanmadım. Aç abi ortaya be. Allah'ım yarabbim, ara pası diyorum. Nereye top atıyor ya? Helal lan. Helal lan. Oğlum bırakma adamı, bırakma bırakma. Kapat. Kapat. Hayır. Hayır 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 hayır. Helal. Foden ne yapıyorsun Foden? Yarabbim ya. yetmişinci dakikaya girdik, gol atamıyoruz ya. Bu ne abi? Bir de yersek var ya iş yaş. Ne bak. Geliyorlar adamlar. Vallahi geliyorlar. Çıkart. Bak. Ara pası da atamıyor ya. Çık oğlum kendin. Git kendin. Git. Ver. Gol. Allah'ım yarabbim ya. Fileymiş ya. Arkadaşlar kaçıncı dakikaya girdik? Gol yok ya. Kayıp gol kayıp. Aha kaptım. Aha vallahi gol geliyor. Geliyor gol. Gol geliyor. Böyle gol beklemiyordum abi. Şuna bakın. Oy. Of, bu çok fena bir gol. seksen sekizinci dakikada. O kadar gol kaçırmamıza rağmen. Bir tane daha. Şimdi atarsanız artık. Ve işte bitti. Yes. İşte budur abi. Maç demeyelim. Dengeli, dengeli. Evet arkadaşlar. Bir maç. sekiz dakika var.
Arkadaşlar şimdi bunları da şey yapalım. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi iki üç tane video çekeceğim. Ee, kapatacağım. Tekrar bir tane daha çekeceğim. Arda arda böyle iki tane onluk video çekeceğim. O yüzden tamamdır. Şunları devam et. Tamam. Tamam. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Videoyu şu an burada kapatıyorum. Deminden de dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Haydi bay bay. Evet. Artıya basacağım. Şuna geç, şuna geç. Artıya bas. Bu. Bu. Bas, bas.